GelecekBT Ürün Tanıtım ve Eğitim kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda Canbus protokolü ile seri RS232 ve seri RS485 protokolleri arasında dönüşüm yapan konvertörlerimizi inceleyeceğiz. Bir adet CAN bus'tan RS485'e, bir adet de CAN bus'tan RS232'ye çeviren konvertörümüz mevcut. Kutu içeriklerine bakalım. Bir adet kurulum kılavuzu, konfigürasyon için gerekli driver'ın CD'si, Canbus tarafı için bir direnç ve cihazımız. Aynı şekilde CAN 232'de de kurulum kılavuzu, Canbus tarafı için direnç ve driver için bir sürücü CD'si var. Önce CAN 485'e bakalım. Gördüğünüz gibi cihaz bu şekilde duvara monta edilebilmesi için kulakçıkları bulunan bir cihaz. Canbus tarafında toprak, Canbus protokolleri ve az önce gösterdiğimiz direnç için bağlantı bölümü var. RS485 tarafında da normalde standart olarak bir DB9 soketi mevcut. Ancak RS485'lerde genelde 3 tel için terminal blok kullanıldığı için bir dönüştürücü ile birlikte veriliyor ürün. Burada beslemesi için bir terminal blok yine mevcut ve dip switchler var. Bu dip switchler farklı durumlar için kullanılıyor. Konfigürasyon modunu almak için, çalışma modunu almak için gibi. CAN 232 için de CAN tarafı standart, toprak, CAN bağlantısı ve direnç bağlantısı mevcut. Yine güç bağlantısı için terminal girişi ve dip switchler mevcut. RS232'de standart DB9 dişi bir soket mevcut. Cihazlar Canbus protokolü ile seri RS232 ve 485 arasında karşılıklı bir dönüşüm yapar ve veri aktarımı gerçekleştirir. Bununla birlikte aynı zamanda CAN bus'tan Modbus RTU protokolü arasında da bir veri aktarımı gerçekleştirmektedir. PLC kontrol sistemleri, bina otomasyon sistemleri, çevre izleme sistemleri gibi birçok otomasyon ve kontrol sistemlerinde Canbus protokolü ve RS485 protokolü, RS232 protokolüne sahip cihazlar arasında haberleşme için kullanılmaktadır.